Değerli izleyicilerimiz, Seçil Şahin Aktüelite programımızda Seçil'le Biz Bize köşemize hoş geldiniz. Güzel ülkemizin her memleketinin birbirinden tatlı şivesi var. Bugün Viyana sokaklarında memleketinizi şive diliyle nasıl anlatırsınız diye sorduk. Bakalım nasıl anlatmışlar, hep birlikte izliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, şu an yanımızda bir aile grubu var. Arkadaş aile grubu Türkiye'den turist olarak gelmişler. Bana memleketinizi şive olarak nasıl anlatırsınız?
Kısa ve öz. Adanalıyık. Allah'ın adamıyık. Kebap yerik, şalgam içerik, güneşe de ateş ederik. Hele kardeş gelin, buyurun kebap yiyek derik.
Çok güzel. <laughs> Sizi tanıyabilir miyiz?
Ersin Tekin ben. Misafirlerimizle beraber Viyana'yı gezmeye geldik. Ben bir seyahat acentesi sahibiyim. Onlarla beraber güzel keyifli zaman geçiriyoruz. Şimdi tabii böyle Adanalı gibi konuşmuyorum ama gerekirse konuşuruz kardeş yani.
Konseptimiz
He yani sırası gelirse konuşuruz yani mesele değil.
çok güzel.
<laughs> Biz de memnun olduk.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza.
<laughs>
Evet. Sizden alabilir miyim? Sizi tanıyabilir miyim öncelikle?
Viyana'yı gezmeye. Harika güzel bir yer. 10 numara. Adanalıyız. Şalgam içer kebap yerik.
Çok güzel. Sizi tanıyabilir miyiz?
Elçin Serçe. Bici yeriz. <laughs> Sıcaklarda.
Şu an Adana çok felaket sıcak değil mi?
Yanıyor, evet yanıyor. Hı hı.
Yani yürük, yani yürük. <laughs>
Çok güzel. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mezeleri meşhur, döneri meşhur. Öyle söyleyelim. Tavuk döneri, et döneri. Bekleriz. Hani
Sizden bir şive alabilir miyiz?
Hayye. Hayye bekleriz Hatay'a, Künefe, Antakya. Antakya kakesi çok güzel. Bekleriz.
Çok güzel. Çok teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler, sağ olun.
Özge ben.
Memnun olduk. Siz de Hataylısınız.
Evet.
Güzel. Sizi tanıyabilir miyiz?
Esma Gülerci, Adana'dan geldik.
Şive. Alabilir miyiz şive?
Şalgam içer, bici yerik.
Çok güzel. Sizden alalım. Sizi tanıyalım.
Ben de Ali Cem Gülerci. Hoştik deriz biz.
Ne dersin?
Hoştik. Evet.
Ne anlama geliyor?
Çekemeyen anlamında, kıskanç anlamına gelir.
Merhabalar, Deren ben.
Ben de İzem, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Memleketinizi bana şive olarak nasıl anlatırsınız?
Hani bildiğim kadarıyla böyle hani gel, bilemedim şu anda, gelirim gidiyorum uşaklar. <laughs>
Geleyrum'da falan.
Geleyrum'da, Cidirum'da.
Siz Trabzonlusunuz.
Yani ailem Trabzonlu diyeyim. Hani ben bir iki kere belki gitmişimdir ama ailem Trabzonlu. <laughs>
Sizleri demeyeceğim. Memleketinizi şive olarak anlatır mısınız?
Anlatamam.
Yaşanır falan.
Anlatamam. Yani yaşanır, gerçekten yaşanır ama anlatamam ben. Vallahi anlatamam çünkü bulunmadım da. Yani Orduluyum, ailem Ordulu ama bulunmadım o yüzden. Şive olarak
Geleyrum falan olayı Trabzon tarafı değil mi? Yani.
Tam bilmiyorum onu. Aslında bilmiyorum.
biraz ama. Yani Trabzon, Rize biraz daha o Karadeniz şivesine yatkın ama Ordu o kadar değil diye biliyorum. Şimdi yanlış da bilgi verip ortalığı da <laughs> karıştı.
O da Ordulular. <laughs>
Yani yine taraflar seçilmesin gerçekten.
Kesinlikle.
Ülke yeterince karıştı. Ben elenebilir miyim? Ben elenmeyeyim.
Tamam, biz bu şive konusunu burada kapatıyoruz.
Merhaba, ben Ercan Aydın. Viyana'ya bir konser için geldim. Birkaç gündür buradayım. Birkaç gün daha kalacağım. Hem ziyaret hem ticaret, böyle hem gezelim hem dostlarımızı görelim diye geldik.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Memleketinizi bana, hani memleketinizin ismini vermeden şive olarak anlatabilir misiniz?
<laughs> Ya bu çok zor ama şöyle anlatayım. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdiğim el aldı, aman aman. Bir yar sevdiğim el aldı. Şiveli değil ama türküyle anlatmış olayım. Böyle bir ayrıcalık yapmış olayım. Samsunluyum. Türküden de anlaşıldığı üzere. Bizim orada çok böyle şive yoktur ama kozmopolit bir yerdir Samsun. Yani Trabzonlusu da, Rizelisi de, Tokatlısı da, Artvinlisi de, Giresunlusu da yaşar, ortak bir kültür oluşturmuşlardır. Ama hani şive, ağız, dil, lehçe derseniz ya Samsun'a ait biraz E'leri açık söyleriz, E harfini. <laughs> Evet, daha işte
Mesela 50 falan mı?
55, 55 <laughs> gibi yani ama onun haricinde böyle özel bir hani Trabzonlar ya da Rizelilerin kullandığı gibi bir argüman kullanmayız.
Size sorabilir miyim? Siz nerelisiniz?
Aynı Samsun.
Aynı Samsun. Siz de aynı şekilde. O zaman
Bizimkiler değiliydi konuşuyor. Genelde iyi kullanıyorlar, harfi takıyorlar. Daha Lazlık var birazcık yani. Ama Karadeniz.
Evet. Yani geldim dağa, gittim dağa. O dağ hecesini mutlaka cümle sonlarına, kelime sonlarına ekleriz işte. Yani özelliklerimizden bir tanesi bu.
Merhabalar kızlar, sizi tanıyabilir miyiz?
Eslem.
Siz?
Hatice.
Siz? Memleketinizi söylemeden şive olarak nasıl anlatırsınız?
Ne yapıyorsun gı? Yo, ne örüyorsun gı? Pastırma, sucuk, zaten bunlar hep Kayseri şeyleri. Ya, ha pardon, <laughs> özür dilerim.
Şive alamıyor muyuz?
Şive. Genellikle nasılsın derken ne örüyorsun ya da köyce de bu olunuyor. Mesela benim babaannem, anneannem kız gibi, kız değil kız olarak deniliyor. Daha çok G ile söyleniyor. K kullanmıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Siz dediniz zaten. Sizden alalım.
Ya uşağım falan deniyor orada. Ne yaparsın falan. <laughs> Ben çok kullanmıyorum Trabzon şivesini. Nasıl yok. Bilmiyorum vallahi ben gerçekten.
Bu kadarcık.
Evet, kullanmıyorum.
Olsun, almış olduk birazcık. Trabzon yani.
Aynen.
Merhaba, Ferdi Erdoğan.
Turist olarak geldiniz.
Turist olarak geldik, evet.
Siz oğlunuz.
Evet, ben de Mert Erdoğan. Ailecek gezmeye geldik.
Harika, hoş geldiniz. Siz?
Evet, biz de ailecek keyif almaya geldik. Bakalım nasıl bir şehir.
Beğendiniz mi?
Şimdilik güzel, evet, bayağı güzel duruyor.
Çok güzel. Memleketinizi bana şive olarak nasıl anlatırsınız?
En güzel sen söylersin.
Kardeş ya da Ankaralıyız gibi.
<laughs>
Yani böyle G tarzı daha çok. Evet.
Şeyler G oluyor bizde. Evet, evet.
Harika. Sizden alalım mı?
Ben de katılıyorum kardeşime. Aynı şekilde kardeş gibisinden, kardeş gibisinden söylüyoruz.
Kardeş mi? İkinci konu olarak hepimizin ailemize, yakınlarımıza ve sevdiklerimize sevgimizi gösterme şekli vardır. Sorduk, bakalım nasıl gösteriyorlarmış, hep birlikte izliyoruz.
Ben genelde şarkılar bestelerim onun için. <laughs> Yani benim öyle bir şeyim var, durumum var.
En güzel aslında bence en güzel ifade şekli.
Şarkılar ve şiirlerle evet. Yani ifade etmeye çalışırım. Ki bana has bir şey belki yani ya da sanatla uğraşan insanların ortak duruşu, durumu şeylere, bestelere, notalara döküyorum, şiirlere döküyorum. Böyle anlatmaya çalışıyorum sevdamı.
Çok güzel. Siz?
Vallahi ben gözde belli olur diyorum. O zaten hisseder onu seviyorsan. Kalp durmaz yerinde yani. Onun da senin de fark etmez.
Güzel. Sizden son bir şarkı da alabilir miyiz? Türkü alalım yani demin söylediğiniz gibi olabilir mi?
Az önce bir türkü söylemiştim.
Kapanışta.
Şimdi kendi eserlerimden bir tane okuyayım. Şöyle yapalım. Ben seni çok sevdim, zamansız ve yalansız. Ben seni çok sevdim, iki gözüm umarsız ve çıkarsız. Kapkara gökyüzüme masmavi umutlar ektin.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgimizi böyle anlatıyoruz.
Sevdiğinizi, sevginizi nasıl ifade edersiniz?
Ay, direkt söyleyerek, seni seviyorum diyerek.
Sevdiğiniz insanlara peki mesela diyelim ki aileniz, akrabalarınız veya arkadaşlarınız
Hareketlerimle göstererek, birlikte daha çok zaman geçirmeye çalışarak gösteririm. Evet.
sevginizi belli eder.
Aynen öyle belli ederim, evet.
Siz?
Yani ben de aynı şekilde işte sevdiklerime daha çok vakit ayırarak, böyle kendilerini değerli hissedecekleri manevi hediyeler alarak falan. O tarz.
Çok güzel.
Vakit geçirerek ve para harcayarak belli eder.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Benim kardeşim.
Kardeş! Kardeş hele gel hele kardeş. <laughs> Olur mu?
Seviyoruz. Seviyoruz.
Kardeş, Adana'nın yeri de kardeştir, kardeşimizdir. Bağrımızdadır, yüreğimizdedir. Kurban olayım. Kurban olayım.
Şöyle Allah'ına kurban. Kadasını aldım. He? Çok ya daha devam.
Harikaymış, çok güzelsiniz. Gerçekten tanıdığımıza çok memnun olduk. Hoş geldiniz Viyana'ya.
Sevdiğinize, yani sevdiğinize sevginizi nasıl belli edersiniz? Nasıl ifade edersiniz?
Kıskanırım.
Ben şöyle bir şey var. Ben sevmediysem yani soğuk oluyorum, ısınamıyorum. Her sevmediğimi de direkt yüzüne söylüyorum. Eğer yani seviyorsam o kişiyi sevdiğimi de gösteririm. Yani bu bende tip mimiklerim de değişiyor bu durumda. Bu bende huy öyle. Arkadaşlarım da diyor normal davran, çok belli ediyorsun falan diyorlar. Yani öyle karakter meselesi. Aynen öyle.
Belli edersiniz, tutamazsınız. Çok güzel. Siz kıskanıyor musunuz?
Evet, ben çok kıskanıyorum.
Siz?
Ben de öyle ya. Sevmezsem seni sevmedim, senden hoşlanmadım falan derim. Bir daha da konuşmam onunla. Bir daha da yüz yüze gelmem yani. Öyle. Çok heyecanlı.
Çok güzel. Tamam. Sevdiğinize sevginizi nasıl ifade edersiniz?
Onu da bilmiyorum. O da pasta. <laughs> Ben kamera. Sevgi sözcüklerini kullanarak <laughs> gülmeyin benim sinirim de <laughs> İçimden geldiği şekilde hani o sevgi sözcükleri o sırada duygularımı hangisi ifade edebiliyorsa hem fiziksel olarak hem sözsel olarak o şekilde dile getiririm herhalde.
İçinize tutamazsınız yani. Güzel. Siz?
Benim de yani değişir ama çoğu zaman ben de öyle hani sevdiğimi gösteririm genel olarak. Hani gerek ailem olsun gerek arkadaşlarım olsun. Sevdiğimi o sevdiğim insana gösteririm yani. Özellikle hani böyle sarılmayı çok severim. Ondan sonra genelde onlara yani bir şekilde gösteririm.
Güzel. Buradan mesaj göndermek istediğiniz biri var mı? Yani kime mesaj göndermek istersiniz?
Kimse yok.
Tamam.
<laughs> Ya ben gerçekten beni bile isteye siz troll şey. <laughs> Tamam, cevap vereceğim. Bu sefer çok ciddi cevap vereceğim.
Tamam, hazırız. <laughs> Müziği kapatmaları lazım. Oynamaya başlayacağız. <laughs> Önce o versin. O zaman şey yap. <laughs> Buradan sevgiler selamlar kime gönderelim? Nereye gönderelim? Hangi şehire gönderelim diyelim o zaman, olur mu?
Bayburt. Alakası.
<laughs> Bence gerçekten trollendik yani. Sesim kısıldı. İyi miyiz? Buradan nereye sevgiler selamlar gönderelim?
Ben Bayburt diyorum.
<laughs> Siz?
Trabzon olsun benim.
Trabzon'a, Bayburt'a, Ordu'ya, İstanbul'a, tüm Türkiye'ye.
Her yere, Türkiye'nin 81 iline bizden sevgiler, saygılar.
Ya Anadolu'daki tüm dostlara, arkadaşlara, yüreği umutla dolan bütün dostlara, Anadolu halklarına selam göndermek istiyoruz. Onlar yeterlidir zaten.
Çok güzel. Siz?
Evet.
Beraber.
Yeni gurbetçileri aynen.
Herkese sevgiler, selamlar.
Sevgiler, selamlar.
Tatilyum olarak biz gezdirmeyi, gezmeyi, misafir etmeyi severiz. Şu anda burada Viyana'yı geziyoruz arkadaşlarımızla, misafirlerimizi ama Adana'ya gelenler de olursa biz de tabii memnuniyetle bekleriz onları.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz sizi tanıdığımız için. Buradan o zaman Adana'ya sevgiler, selamlar.
Evet. Haydi bakalım. Görüşürüz kardeş.
Gaziantep'e de gelsin.
Ailelerimize ve dostlarımıza Viyana'dan selamlar ve çok sevgiler.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Siz de mi?
Tüm sevdiklerime ve arkadaşlarıma buradan selam söylüyorum.
Harika. Sizden?
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Çok güzel. <laughs> Herkese sevgiler, selamlar.
Seyhan Türkmen. Çok seviyorum onu. Evet.
Seyhan Türkmen'e sevgiler mi diyoruz?
Seviyorum, evet.
Ha, ben mi? Aileme selam veriyorum. İnşallah görmezler ama <laughs> yine de bir şey falan olur. Evet, annem bile selam söylüyorum, babam bile.
Ben de gene aileme söyleyeyim. Ünlü söyleyebiliyor muyuz? <laughs> Şarkıcı Çakal'a ünlü. <laughs> Oraya selam söylemek istiyorum.
Kime?
Çakal, tanıyor musunuz? Emrah Çakal.
Değerli izleyicilerimiz, Seçil Şahin Aktüelite programımızda Seçil'le Biz Bize köşemizin sonuna geldik. Bir dahaki programımıza görüşmek üzere. Bizden ayrılmayın ve hoşçakalın.